Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda OGM Materyal MEB Mobil Soru Bankası 10. Sınıf Matematik Polinomlar Test 5'i çözeceğiz. MEB yetkililerine teşekkür ediyoruz emekleri için. Detaylı konu anlatımlarını MEB kazanım kavrama testlerinde yapıyorum. Oraya çok detaylı bakınız. Burada daha çok soru çözümü üzerinde duracağız. Neden, niçinlerini merak eden arkadaşlarımı MEB kazanım kavrama testlerine gönderiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi konu anlatımını anlatıyorum orada. Px, Qx birer polinom ve gerçek sayılar A gerçek sayı olmak üzere demiş. Şöyle bir eşitlik vermiş. P 2x eksi 1 artı x eksi 3 çarpı Q x artı 4 eşitmiş 2x kare artı 6x artı a eksi 2 demiş. Güzel, böyle bir eşitlik verilmiş. Sonra bana iki tane bilgi vermiş. Demiş ki Px polinomunun 2x eksi 10 ile bölümünden kalan 38. Ne demek istiyor sevgili arkadaşlar? 2x eksi 10 eşittir 0. X buradan 5 bulursun. Hop. P5 diyor. X 5'tir. P5 38 demek. Güzel. Bu arkadaşın bu arkadaşla bölümü dediğinde böleni 0 eşliyorum. X yerine ne koyuyorsam P5 38 kalanı veriyor. Diğer taraftan da Qx polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan hemen 0 eşitledim. X eşittir 2 dedim. 3'tür. Yani diyor Q2 de diyor sevgili Şimşek diyor 3'tür diyor. Nefis bilgileri aldım. Verilen bilgilere göre Px polinomunun x artı 5 ile bölümünden kalan kaçtır? X artı 5'i de 0'a eşitledim. X eşittir eksi 5 dedim. Yani dedim P eksi 5 soruluyormuş bana dedim. Bu sonuca vardım. Ne yapacağım arkadaşlar? Öncelikle şurada bir tane A bilinmezi var. O A bilinmezi bir ortadan kaldıralım. Bunu bulabilmek için arkadaşlar güzel bir eşitlik bulmam lazım ki hatta şurada bak P ve Q iki tane bilinmeyenim var. Şu birini yok etmeye çalışacağım. Qx, Q'yu yok edebilmek için bak X yerine 3 yazsam bu kaybolur. 3 yazarsam da burada P5'i görürüm verili. Nefis. Şimdi x eşittir 3 için denklemimi yazıyorum arkadaşlar. Dikkatle bakınız. 3 yazdım. 6, 5. P5 artı bak 3 yazarsam burası 0, şurası gider. Q7 oluyor. Q3 Q7 oluyor. Hop. Burası 0 olduğu için burası uçtu gitti. 0 eşittir. 3'ü yazdım. 9, 18. 3'ü yazdım. Bu da 18. Artı A Eksi 2. Arkadaşlar P5 buna eşitmiş artı 0 diye. P5 kaçtı? 38'di. Eşittir 38. Buyur sana A'yı bulalım. A kaç oluyor sevgili arkadaşlar? 36, 34. A4 oldu. Nefis. Arkadaşlar A4'müş. A4 ise hemen şu ifadeyi de yazalım zaten değil mi? A'yı 4 bulduysam burası 2 oluverecek. Eşitliğimi yeniden yazayım. P 2x eksi 1 artı x eksi 3 tane Q x artı 4 eşitmiş meğersem 2x kare artı 6x 4 yazdım. 2'den çıkardım artı 2'ymiş. Denklemim artık alelade karşıma çıktı sevgili arkadaşlar. Aleni şekilde. Şimdi de p eksi 5'in peşindeyim. Elimde de Q2 bilgisi var. Arkadaşlar eksi 5 görebilmek için sen burada x yerine ne yazarsın? Eksi 2 yazarsın değil mi? Bu arkadaşı eksi 5'e eşitlersen görüyorsun zaten. Eksi 2 yazacağını. Yazdım eksi 2 yerine. P eksi 5 oldu bu. Artı eksi 2'yi yazdım. Burası eksi 5 oldu. Çarpı eksi 2 yazdığımda bak Q2. Q2 de çıktı karşıma ki bunun da kaç olduğunu biliyorum. 3 olduğunu. <clears throat> Ay çok pardon. Bu da 3. Güzel. Eşittir. Eksi 2'yi koymuştum yerine. Eksi 2'nin karesi 4. 2 ile çarptım. 8. Eksi 2'yi yazdım. Eksi 12. Hop bir de artı 2 var değil mi sonuçta? Artı 2. Nefisimo. Arkadaşlar çarptım şurayı. P eksi 5 eksi 15 eşittir. Eksi 4 eksi 2 oldu. P eksi 5 15 artı olarak geçti buraya. 13 olarak karşıma çıktı. Evet. Birazcık uğraştık ama sonunda bulduk. Merak etmeyin, diğer sorular biraz daha az uğraştıracak bize. Umut ediyorum. Abo, iyi ki öyle dedim. Bak şimdi soruya bak. Px bir polinomdur der. Px 3 diyor sevgili arkadaşlar. Bu ne demek? Px polinomunun derecesi 3'tür. Yani Px gördüğünde sevgili arkadaşlar en fazla x küplü bir şey görüyormuşsun. Tamam mı? X küp, x olabilir, x kare olabilir. Tamam mı? X üzeri 4 yokmuş. Katsayısı da kaçsa artık. 3. derecedenmiş. Güzel. Olduğuna göre diyor der. Bak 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 soruya bak şimdi gel. Olaylar olaylar. Şunu büyütüyorum. İfadesinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar burada biraz uğraşacağız. X kare artı 3 çarpı P'nin karesi <laughs> P x kare artı 3. Bunu da kapat. Kapattık. Şu. Arkadaşlar bunun derecesi, şu görmüş olduğunun derecesi nedir diyor bu soru. P kare bu arada. Önce P x kare artı 3'ün derecesini bulacaksın. Sonra bunu P'nin içinde yerine koyacaksın. Yetmedi bir de karesini alacaksın. Yetmedi bir de bununla çarpacaksın. Kademe kademe gidelim. Sevgili arkadaşlar şimdi senin polinomun 3. dereceden değil mi? 3. dereceden. 3. derecenin içine şu arkadaşı yazdın. X kare artı 3'lü ifadeyi yazdın ve kübünü aldın. Karşına ne çıkar? X karenin 3. kuvveti, yani hop, burası x üzeri 6'lı bir ifade olur değil mi? Aynen de öyle olur. Güzel. Bu da bunun karesini diyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ama oradan şimdi bir de P'nin karesini alıyoruz da. Allah Allah. <clears throat> Ama onun karesi, P'nin karesi nasıl oldu ya o? Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar şu arkadaş x üzeri 6'lı oldu değil mi? Bak bak ben de diyorum ki neden karıştı işler. Bak burada hemen karesini alma. Sen bunu x üzeri 6'yı bir de P'nin içinde yerine koyacaksın. Tekrar koyuyorsun. Çünkü şuradayız şu an. Hala P'nin içinde daha kareyi almadım. Arkadaşlar x üzeri 6'yı da koydun yerine. Bunun bir de kübünü alıyorsun. Karşına ne çıkar? X üzeri 18 çıkar. Şimdi oldu. Şimdi x üzeri 18'in de karesini al. Bunun da karesini alırsan 36 olur. Çünkü x üzeri 18 çarpı x üzeri 18 olur. X üzeri 36'yı da sevgili arkadaşlar x kare artı 3 gibi bir terimle çarpıyorsun. Karşına ne çıkar? X üzeri 38'li bir ifade çıkar. Çok hızlı söylediğimi düşünenler varsa videoyu geri alsın. Çünkü hiçbir şey atlamadım. Teker teker söyledim. C diyoruz arkadaşlar. 38. Yani çok mu gerekli bir soru ama biraz dikkat gerektiriyor. Onu da söyleyeyim yani. 3. Px 3. dereceden bir polinom olmak üzere P eksi 2, 2, P2'ye P4'e eşit, o da eksi 24'e eşit. Px polinomunun katsayılar toplamı 21 olduğuna göre arkadaşlar bir polinomun katsayılar toplamı ne demekti? P1'di. P1 21'miş. Olduğuna göre diyor P x eksi 1'in Polinomun sabit terimi. Sabit terim içinde ne yapıyordum arkadaşlar? X yerine 0 koyuyordum. Gel x yerine 0 koy. 0 koyduğumda p eksi 1 bana soruluyormuş. Sorulan bu. Peki px polinomum yok ortada. Nasıl ortaya çıkaracağım? Sevgili arkadaşlar bak, px polinomun şu senin. Verilmemiş ama neredeyse verilmiş gibi yapılmış. Ha bu arada bunları öyle yazacağız tabii ki. Bak x eksi 2 ile eksi 2 ile px eksi 2 dediğine göre x artı 2 ile bölümünü böyle yaparsın değil mi? X eksi 2 çarpı senin polinomun bu. X eksi 2 çarpı x eksi 4 eksi 24 sevgili arkadaşlar. Hocam bunu nasıl yazdım? Bak. P yerine eksi 2 yaz. Burası olduğu gibi 0 olur. Bak sana 24 kalanını verdi. Eksi 24. P yerine 2 yaz. 2 yazdım. Bak bu 0 oldu. Olduğu gibi bitti. Eksi 24. P yerine x yerine 4 yaz. Yazdın. Hop kayboldu 24. Şahane bir denklem oluşturdum. Peki bu A'nın için yazdım. Sevgili arkadaşlar bak bu hepsi yok oluyor. Belki burada bir sabit sayı var. O da yok oluyor. Onu da bulalım. Bunu nasıl bulacağım? Şu bilgiyle bulacağım. P1 yani katsayılar toplamım benim 21'miş arkadaşlar. X yerine P1, X yerine 1 yazdığımda karşıma ne çıkacak? 21 sonucu çıkacak. Yazalım. A çarpı 1 yazdım. 3 çarpı eksi 1. 1 yazdım çünkü. Bak 1, 1, 1, 1. 1 yazdım. Eksi 3. Eksi 24. Hop eşittir 21'miş arkadaşlar. P1 çünkü. Çok güzel. Çarptım. 9 tane A eksi 24 eşittir 21. Güzel. 9A eşittir 45. Hop. A eşittir 5'miş arkadaşlar. Nefisimo. Hemen gel yerine de yaz. A'yı ben 5 buldum. Benim polinomum şimdi ortaya çıktı sevgili arkadaşlar. Eksi 24'ünü de unutma. Px polinom buymuş. Şimdi neyi soruyor sana? Px eksi 1'i soruyor. P eksi 1 eşittir 5 çarpı eksi 1, eksi 1, eksi 1 yazacağım. Eksi 1 yazdım, bu 1 oldu. Çarpı eksi 1 yazdım, eksi 3 oldu. Çarpı eksi 1 yazdım, eksi 5 oldu. Eksi 24. Bana bu soruluyor. Geldim yaptım. Şurası 15 yapar. 5 ile çarparsam 75 yapar. Eksi 24 derim. Hop, Niğde'nin plaka işareti 51'i bulurum. 3'e de A diyorum sevgili arkadaşlar. 4 ile devam ediyorum. <clears throat> Dördüncü soru ne diyormuş? Px, ya bunu da hatırladım ben bir yerden ya. Eksi x kare artı 3, 3x eksi 1. Polinomu veriliyor. Polinomunun 4 4 4 kalan hangisine eşittir? Ha. Şunu biraz büyüteyim de göreyim sevgili arkadaşlar. Şu polinomun. P küp, bak. P küp P x eksi 1. Önce diyor P x eksi 1'i bulacaksın. Bunu, bu bulduğun sonucu P'nin içine koyacaksın. Sonra da küpünü alacaksın. Bunun diyor bu arkadaşın 2x eksi 6 ile bölümünden kalan nedir? Hemen yapıyorum. 0'a eşitliyorum. X'i kaç buldum? 6, 3 buldum. Sevgili arkadaşlar x yerine 3 yaz diyor. Yazalım. P küp P 3 yazdım 2. Güzel. Arkadaşlar <clears throat> şimdi bunu nasıl yapacağım acaba? Ya hiç merak etme. Gel P2'yi bir bul. P2'yi. Senin aradığın şey bu. P2'yi bir dakika. Tamam bulalım. P2'yi buluyorum sevgili arkadaşlar. 2'yi koydum. Eksi 4 artı 6 eksi 1. Hop 1 oldu. Güzel. Şimdi soru bu şu hale döndü. P küp 1. Sevgili arkadaşlar P1'i bul. Karesini al, kübünü al diyor. P1'i bulalım. P1 1 yazdım. Eksi 1 artı 3 eksi 1. Sonuç 1 çıktı. 1'in de kübünü alıyorum. Yine 1 çıktı. Hop C şıkkında görüyorum ben bunu. 4'e de C dedik. Anlaştık değil mi sevgili arkadaşlar? Kademe kademe söylediklerini yaptım. Hepsi bu. Başka bir şey yapmış değiliz. 5 ile gidiyorum. Devam ediyorum. 5 diyor ki Px diyor. X artı 1'in 4. kuvveti çarpı x eksi 1'in karesidir olarak veriliyor. Px polinomunun x küplü teriminin katsayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x küplü bir şey karşıma çıkacak ya sevgili arkadaşlar. Bunun katsayısı nedir diyor acaba? Sevgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Varsa vaktin bunları aç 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 dur. X artı 1'i 4 kere kendisiyle çarp. X eksi 2'yi de kendisiyle bir kere çarp. Sonra bunları da bir daha birbiriyle çarp. Bunu nasıl kolay kılabiliriz? Ben şöyle bir şey gördüm. Bak şu arkadaşı x artı 1'in karesi çarpı x artı 1'in karesi dördüncü kuvveti çarpı x eksi 1'in karesi şeklinde yazabilirim. Güzel. Bak şurada benim çok sevdiğim bir ifade var. X artı 1'in karesi çarpı, bak üsler aynı.
X artı 1 çarpı x eksi 1'in hop karesi şeklinde yazabilirim. Üslü sayılar da biliyorum ben. Güzel. Arkadaşlar bu ne? Bak ifaden sadeleşiyor. Ha bu arada ben sana anlattığım için böyle uzun sürüyor ha. Sen bunu görürsün hemen tırırt diye x kare eksi 1 yazarsın. A artı b, a eksi b. Nedir bu? X kare eksi 1'dir. Bunun karesi sevgili arkadaşlar. Değil mi? Şahane. İşim çok daha kolaylaştı. <clears throat> Çok pardon. Aç bunu. Açalım. X kare artı 2x artı 1. Bak işin çok daha kolaylaştı. Çarpı bunu aç. Birincinin karesi. Birinci ile ikinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Arkadaşlar ben şimdi x küplü terimi çok daha kolay bulurum. Bak buradan x küp gelmez. Buradan da gelmez. Buradan da gelmez. X küp buradan da gelmez. Buradan gelir. Kaç gelir? Eksi 4x küp gelir. Buradan da gelmez. Buradan da gelmez. Buradan da gelmez. Buradan da gelmez. Buyur sana. Eksi 4'müş, gördün mü? Ne kadar kolay sürdü. Öbür tarafta topla babam topla, topla babam topla. X küpleri ara dur. Eksi 4. B dedik arkadaşlar. Şu olayı yaptığım için şu da iki satır sürer ha. Onu da söyleyeyim sana. Yani çok soru çözersen, ne demek olduğunu bilirsen, Şimşek Tanık Hoca'nı çok izlersen çok daha kısa sürer. Şimdi Seda öğretmenin 6. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Seda öğretmenin tahtaya kaldırdığı öğrencisi tahtaya çarpanları ayırma ile ilgili aşağıdaki adımları yazarak bir çalışma yapıyor. A, B sıfırdan farklı löp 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 anlatıyor. Ve sonunda soru şu arkadaşlar, ona göre okuyalım. Bu çalışmada hangi adımda hata yapılmıştır? 1, 2, 3, 4, 5 diye verilmiş. O gözle bakalım. Tamam mı? O gözle bakalım. Bakalım hangi adımda hata yapılmış. Birinci adımda diyor ki A ve B sıfırdan farklı, A eşittir B'ymiş sevgili arkadaşlar. Güzel. A ile B birbirine eşitse her iki tarafı A ile çarparsan A kare B ve A çarpı B olur değil mi? A kare hop AB. Gayet mantıklı. B ile çarptım. Eşitliğin her iki tarafından B kare çıkartılır. Çıkartalım. A kare eksi B kare eşittir AB eksi B kare. O da öyle mi yapmış? Öyle yapmış. Üçüncüyü okuyalım. Eşitliğin her iki tarafı çarpanlarına ayrılsın. A eksi B çarpı A artı B. Bir önceki soruda yaptık zaten. B parantezini al. A eksi B. Gayet de güzel. Değil mi? İnsanın şunları sadeleştiresi geliyor.
Daha sonra eşitliğin her iki tarafı a eksi b'ye bölünür. Evet bölmüş. Denenenent. Dikkat. Sevgili arkadaşlar neden dikkat? Bak a b'ye eşitse başa dön. Geldiğin yeri unutma. Hep kökenlerini unutma. Tamam mı? Kökenlerini unutma yani. Kökünü iyi bil. Buradan geldin. Arkadaşlar a eksi b 0. Bu da 0. 0 eşittir 0. Sen burada bunları sadeleştirme yapamazsın. Çünkü bak bu başka bir şey, bu başka bir şey. Sıfırla çarpıldıkları için diye yutar bu arkadaş. Bunlar başka başka şeyler olur. Ama sana diyor ki dördüncü aşamada A artı B eşittir B. 9 olamaz. Hemen yakaladık. Dördüncü aşamada, dördüncü basamakta adımda hata yapılmıştır arkadaşlar. 6'ya da D dedik. 7 ile devam ediyoruz. Uç. Ay bunu nasıl yapacağız? Diyor ki 9 üzeri 6 eksi 1 sayısı aşağıdakilerden hangisine tam bölünemez? Hocam bu ne ya? Nasıl yapacağız? Sevgili arkadaşlar birazcık maharetlerimizi kullanacağız. Nasıl yapalım bunu ya? Tamam öyle yapalım. Arkadaşlar tam kare olarak ayıralım bunu. 9'un 3. kuvveti artı 1 çarpı 9'un 3. kuvveti eksi 1 değil mi bu Allah aşkına? Evet o. 9'un 3. kuvvetini alalım ya. Şimdi bunların da açılımları var da oralara girmeyelim. O daha uzun sürer. 9'un 3. kuvveti 9 kere 9 81. Bir de gel 9'da çarpalım bunu arkadaşı. 9 729. Arkadaşlar 729 artı 1 730 yapar. Çarpı bu arkadaş da 729 eksi 1 728 yapar. Şimdi sevgili arkadaşlar senin yapacağın bu arkadaşın tam bölünebilecek, hangisine tam bölünemez diyor ya tam. Tam bölünenleri bulabilmek için yapacağın iş bunları çarpanlarına ayırmak. En güzeli de şudur, ben sana söyleyeyim. Bak şunu mesela önce 73 çarpı 10 yaparsın. Şunu da algoritma yapacağım sana, rahat ol. Ben böyle yapıyorum. Mesela 73 benim için 9 çarpı 7'dir. Bu da 2 çarpı 5'tir. Bak asal çarpanlarını ne kadar kolay ayırdım. Şurada da algoritma yapalım, gel. 2'ye böl. <clears throat> 364. Değil mi? 360 720'nin yarısı. Gel bir daha 2'ye böl. 182. Gel bir daha 2'ye böl. 91. Aa, 91 işte biraz enteresan bir sayıdır arkadaşlar. Bu arkadaş 7'ye bölünür. 13 olur. Bunu bulmak biraz zordur. 13'e böl 1. Arkadaşlar senin bu sayın var ya şuymuş. <clears throat> Bak 730'u şu dedin. Yani 9 çarpı 7 çarpı 2 çarpı 5'miş. Bu arkadaş da 728 de 2, 2, 2 çarpım halinde herkes. Çarpı 7 çarpı 13'müş. Arkadaşlar bunu gel kime bölelim? 13'e bölersen tam bölünür mü? Evet bak tam bölünüyor. Güzel. 26'ya tam bölünür mü? Hocam 26 yok burada. Hayır dostum.
2 çarpı 13 kaçtır? 26'dır. Bak sadeleşirler. O da tamam. 51. Aa, bu testte 2 tane 51 Niğde buldum. 51'i bulamıyoruz arkadaşlar. Diğerlerini nasıl bulduğumuza bakalım. 56 için 28 çarpı 2'ye ihtiyacın var. Ya da 7 kere 8'e ihtiyacın var. 7 var. 8 var mı? Var. Bak 8 de var burada. 7 kere 8 56. 73 var mı? Zaten 73'ten ayırdık arkadaşı. 9, 7. 51'i bulamıyorsun arkadaşlar. 17 çarpı 3 kendisi. 17 asallığını göremediğin için burada 17 asalı yok. O yüzden bölünemez. Fena bir soru değil yani, değil mi? Evet. Niğde'nin plaka işareti 51 dedik, C7. Neden hep Niğde Niğde diyorsun hocam? Niğdeliyim çünkü. Niğde doğumluyum. Karadeniz Ereğli'de yaşıyorum arkadaşlar. Zonguldak'ta. Ama Niğdeliyim. Şimdi 8'de şöyle söylüyor arkadaşlar. Hakan Bey 2 veya daha fazla sabit polinomdan farklı polinomların çarpımı şeklinde yazılabilen cebirsel ifadeleri cömert ifadeler olarak adlandırmak istiyor. Örneğin demiş. Ne demek istiyor bunun Türkçesi? 6x kare artı x eksi 2. Bu arkadaşlar çarpanlarına ayrılırsa 2x eksi 1 çarpı 3x artı 2 olarak yazılabiliyormuş. Bu x'ini çarparsan bunu elde edersin. Bak sabit yok. X'e bağlı. X'e bağlı iki tane çarpanı var. Bu cömert ifadeymiş. Buna göre diyor 1, 2, 3 ifadelerinden hangisi cömert ifadelerdir? Arkadaşlar x kare artı x artı 1. Sabaha kadar uğraş, bunu çarpanlarına ayıramıyorsun. Böyle bir şey bilmiyoruz. Yok. Aman Allah'ım. X kare artı 2x'in karesi eksi 4 x kare artı 2x artı 5. Sevgili arkadaşlar, şu arkadaş parantezini alabiliyorsun gibi duruyor ama sadece alırsın, şu 5 işi bozuyor. Tüm ifadelerde aynı şeyi bulmalısın. Bunu da çarpanlarına ayıramıyoruz. X küp artı x kare artı x artı 1. Sanki bu da alınmıyormuş gibi. Ki bence çok da bilmeniz gerekmiyor ama bu arkadaş da şu arkadaşlar. X artı 1 çarpı x kare artı 1 çarpı x artı 1 diye ayrılabiliyor. Bak çarp x küp çarp x kare çarp x çarp 1. Enteresan değil mi? Böyle oluyormuş. Yani yalnız 3 diyorum sevgili arkadaşlar. C şıkkı diyoruz buna da. Diğerlerini çarpanlarına ayıramıyorsun. Hocam bunu da alabiliyorsun. Bak arkadaşım şurada 5 var. Bir de artı 5 var. Senin iki sayının ya da iki ifadenin çarpımı şeklinde söyleyebilmen lazım. Onu söyleyemiyoruz. Dokuzuncu soru sanki bir tane çarpana ayırma, sadeleştirme yetmiyormuş gibi 3 tane vermiş arkadaşlar. Aşağıdaki cebirsel ifadelere ait en sade durumlar verilmiştir. Yukarıdaki eşitliklerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Bakalım.
Şu arkadaş x eksi 2 çarpı 1 eksi x bölü arkadaşlar şu arkadaş kim? X eksi 1 çarpı x artı 1 değil mi? Güzel. Bu diyor 2 eksi x, x artı 1'dir. Arkadaşlar bak tam tersi. Bunu eksi parantezine alırsam x eksi 1 olur bu arkadaş döner. Bunlar yolcu olur. Bu eksiyle bu arkadaşı çarparsan da aynen buna dönüşür. 2 eksi 2 artı 2 olur. X de eksi x olur. Paydada da x artı 1 var. Kabul. Gel şunu yapalım. Bak paydalar 1 eksi x kare, 1 artı x. Hatta büyüteyim ya bunu. Gözükmüyor olabilir. Evet. Bak paydaları eşitleyeceğim. Şu arkadaşı 1 artı x ile çarparsam, bunu da 1 eksi x ile çarparsam 1 eksi x kareyi elde ederim. 1 artı x ile çarptım. 1 artı x eksi 1 eksi x ile çarptım. 1 eksi x, bir de eksi var. Artı x. Bir de eksi 2x'im var. 2x hop bölü 1 eksi x kare. Çünkü hepsinin paydası aynı. Yukarıya baktım. Birlerle vedalaştım. 2 tane x. Bunlarla da vedalaştım. Arkadaşlar bunun sade hali sıfırmış zaten. Bu falan değilmiş. Üzgünüm. Bunu kabul edemedik. Üçüncüye geldim. X kare artı x artı 1 bölü x eksi 2. Burada yapacak bir şey yok. Çarpı diyorum çünkü bu bölüm ya. Bak x kare eksi 4. Kim bu? X eksi 2 çarpı x artı 2 bölü x küp eksi 1. Ya bu küp açılımları da hiç sevmiyorum. Oldum olası sevmedim arkadaşlar. Ortaokulda da sevmedim. Lisede de sevmedim. ÖSYM'nin de çok sevdiğini zannetmiyorum açıkçası. Tamam mı? X küplerin açılımlarını bilmesen de çok şey kaybetmezsin. Ben itiraf edeyim. Çok da bilmeden Türkiye'de 2000'e girdim yani. ODTÜ İnşaat okudum. ÖSYM inşallah ters köşe yapmaz sizi. Evet. Açıyorum. X eksi 1. Şimdi sizlere anlattığım için mecbur artık öğrendim. Şey yapıyorum yani. Gördük bu arkadaşlar. Sadeleş, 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 sadeleş. X artı 2 bölü x eksi 1. X artı 1 yazmış. Yani gözümüz yanılacak da şey yapacağız. Bunu da kabul etmedik. Yalnız 1 diyoruz. 9'a da A dedik. 10. soruyla testi nihayetlendiriyoruz sevgili arkadaşlar. İfadesi bir polinom belirttiğine göre n'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar polinom belirtebilmesi için ben ne biliyorum? X'in üzerinin n var gerçi şurada da a diyelim. A sayısı doğal sayı olmalı değil mi arkadaşlar? Doğal sayı. 0, 1, 2, 3 gibi doğal sayılar olmalı. 0 da kabulümüzdür. Bu durumda ne diyeceksin? Üstlerin yani n eksi 2 senin 0'a eşit ya da 0'dan büyük olmalı. N artı 7 de böyle olmalı arkadaşlar. Şu arkadaş da öyle olmalı.
Artı n bölü n. Hem böyle olmalı. Böyle olması yetmiyor. Bir de doğal sayı olmalı. Bu ne diyor? Ne diyor? Ben diyor 2 de olurum diyor. 2'den büyük sayılar. Bu ne diyor? Ben diyor eksi 7'den büyük olurum diyor. Sevgili arkadaşlar zaten bu x'in ortak çözüm kümesi nedir? N'nin 2'den büyük olması durumu. Şunu hiç dikkate bile almana gerek yok. Çünkü eksi 6, eksi 5, eksi 4 zaten alacağım bir şey değil. 2'den büyük her şey eksi 7'den de büyüktür. Arkadaşlar burada da sana ne diyor? Bak. Ayır 18 bölü n artı n bölü n. Bu diyor tam sayı olsun değil mi? Güzel. Şu kim arkadaşlar? Bu zaten 1 n bölü 1. <clears throat> N bölü n 1'dir. Arkadaşlar bu 1 ile kimi toplarsan doğal bir sayı eder. Hop, burası da tam sayı olursa doğal sayı. Bunu olabilmesi için ne lazım arkadaşlar? 18'i tam bölenler. 1, 2, 3, 6, 9 ve 18 olmalı. N'yi bunlar seçersen bu arkadaş tam sayı olabilir. Pekala, senin bir koşulun daha vardı. Neydi? N 2'ye eşit ya da 2'den büyük olsun. 1'i alamıyorsun. Şu geri kalan arkadaşları topluyorsun. 5, 11, 20, 38. Toplamları da 38 oluyor arkadaşlar. Bunu nerede görüyorsun? C şıkkında görüyorsun. Evet sevgili arkadaşlar. Böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.